Evet, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Eylül.
Ufak bir şarj sorunu nedeniyle kesilmişti. İzmir Menemen Emiralem Köyü'nde tavuk çiftliğindeyiz. Köy tavuğu tamamen.
E peki bizim, biz buradan nasıl çıkacağız?
Organik yumurtalar için Eylül ve Zeynep görev başında.
Bunlar hiç korkmuyor.
Zeynep devam et sen de. Hadi cesaret, cesaretli olman lazım.
Ben gidemem.
Sen daha büyüksün. Hadi. Devam et Eylül.
Oo, Eylül gördün mü? Geri geleceğim şimdi. Eylül bak nasıl onlar değil mi şaşırsın? İşte arkadaşlar çarpı beşlik. Çarpı beşlik.
Arkadaşlar görmediyseniz bir daha yapayım mı?
Eylül çarpı beşlik.
Olabilir.
Eylül çarpı beşlik. Bir daha yapayım mı? İki beşlik. Bir daha yapayım mı? Birlikte gidelim. Bugün like atmanız için ikimiz gidiyoruz. Gidin lan gidin.
Hayır, dikkat edin. Gideceğiz zaten. Hadi sallamayın fazla. Gideceğiz zaten. Dışarıdan toplayalım. Evet, yumurtalarımız devam ediyor toplamaya. Kızlar tekrar girdi.
Eylül gel geri gidelim.
Tamam. Baba, hadi babanız çağırıyor.
Ve şimdi geri gidiyoruz. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki video.
Hadi bunları kovalayabilirsiniz Eylül. Eylül bunları kovala. <laughs> Hadi kovala bakalım.
Arkadaşlar. Yapın.
<laughs>
Biraz baba. Hayır.
Hadi gelin.
Hayır. Koş. Koş. Koş.
Hadi gidiyoruz artık.
Koş. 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 Koş.
<laughs>
Yine gel.
<laughs> Bravo sana. Hadi gidiyoruz. Hadi gelin.
Kes! Kes korkak!
Ayak vurma, ayak yapma. Ayakla yapmayalım artık, yeter. Hadi gelin. Burada.
Arkadaşlar şimdi buraya kovuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar şu an bahçesini gezeceğiz.
Bekle. Evet.
Bakın geliyor gelin. Gel bahçesini geziyoruz.
Geliyoruz.
Arkamızda. Gelmemiz lazım.
Tamam, geliyoruz.
Buraya bir gelin ki. Evet, koş şunları. Ne? Git. Git. Git, korkuyorum zaten.
Zeynep geliyor. Zeynep kaç geliyor. Zeynep kaç geliyor.
Git.
Evet, Zeynep'i korkuttuk. Eylül.
Zeynep gelmiyor.
Hadi gezebilirsiniz.
Ya gitmeyeceğim ben oraya.
Hadi yürü sen.
Zeynep hadi.
Hadi yürü.
İstemiyorum Eylül, sen kendi derdine bak. O zaman arkadaşlar eğlendiriyorum.
Ayakla yapmayalım. Ayakla yapmayalım. Bak, kucağına alabilirsin Eylül bunu. Bunu.
Oh.
Sırtına dokununca yere eğilir o.
Bunlar bana geliyor ama.
Hayır, bağırma. Bağırma. Kocaman kızsın. Ayakla yok. Ayakla yok.
Ama ben korkuyorum bunlardan.
O zaman kaç arka. Arkama saklan. Arkama.
Arkamda daha fazla var.
Kaç geliyor.
Kuçur kuçur arkadaşlar.
Tamam hadi.
Kuçurla hiç.
Vedalaşalım Eylül.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi.
Kanalımıza abone olmayı
Ayaklarla yapmayalım. Tamam. Bay bay diyelim.
Görüşürüz.
Zeynep, evet.
Bay bay arkadaşlar.
Eylül hadi bay bay de.
Bay bay.
Buraya, kameraya.
Kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Elbette yorum yazın arkadaşlar. Yorum, yorum, yorum.